Dün sordum. Tolgahan adlı bir Tolga adlı derken uzun süredir gazetecilik yapan ve farklı veriler ortaya koyan bir arkadaşımız var. Paris'le ilgili verileri Saraçhane'den almış. Murat Ongun bunu açıklamadı. Paris'teki bu harcamalar gerçek mi diye soruyoruz. Dün Özgür'e de sordum. Bunun altını çiziyorum. Özgür'e sordum. Tekrar ediyorum bu iddia hakkında. Bir dakika, benim kardeşim bir arkadaşım oldu. Ay, Ali beni şöyle yap. Evet. Bunu bir görelim şimdi. CHP'nin Paris faturası Ekrem'in bulunduğu yerden geliyor. Özel kalemden anladığım kadarıyla. Bürokrat kaynağından geliyor. Paris'e geziye katılan kişi sayısı 186. Bunun 82'si İmamoğlu ekibinin değerli misafirleri. Doğru mu Sayın Murat Ongun? Bir. İlçe belediye başkanları tamamı kendi bütçeleriyle katılmışlar. Bu saygıya değer, istediği yere giden insanlar ama İstanbul bu haldeyken, Türkiye bu haldeyken gitmek doğru mu? Çünkü hayvanlarla ilgilenmeleri gerekiyordu, bilmiyorum. İstanbul evi için 249 bin euro ödenmiş. Koruma ve özel kalem personeli için 70 bin euro ödenmiş. Devam edelim. Ortaya alır mısın? İBB'nin otel masrafları 620 bin euro tutmuş. CHP Genel Merkezi'nin ödediği otel faturası 220 bin euro tutmuş. 45'e yakın araç kiralanmış. Tamamı sponsorlar tarafından karşılanmış, kim olduğu belli değil. Bir mekanda yapılan alkollü eğlence için 113 bin euro ödeme yapılmış. Belediye başkan yardımcıları, müdürler, eşleri ve çocuklarıyla gelmişler. Dilek İmamoğlu'nun 100 bin euronun üzerinde yaptığı alışverişi Ekrem İmamoğlu kendisi ödemiş. Bu bilgi doğru mu bilmiyorum. Ama doğruysa eğer 3 milyon 600 bin lira yapar bir First Lady açısından. Üsküdar Belediyesi kendi harcamaları için Sinem Hanım 60 bin euro ödemiş. 17 ilçe belediye başkanı harcadığı tutarları kendi şahsi kartlarından mı yoksa belediye bütçesinden mi yaptığı bilinmiyor. İddialar doğruysa harcanan tutar 2 milyon euronun üzerinde. Şimdi bunların açıklanması gerekiyor. Kaynağın kim olduğunu sordum. İsmini de aldım. 2 milyon euro civarındaki bir para Ali ne yapıyor? Ben çarpmayı beceremem. 660 milyon Türk lirası yapıyor herhalde. Ali'cim sen bir çarpar mısın onu? Euro 80 milyona yakın bir para tutuyormuş Ali'nin şeyiyle. Dolayısıyla 80 milyon yani 2 milyon 1 milyon çarpı 36, 2 milyon çarpı 36 ile birlikte 80 milyon lira bu operasyon için harcandığı iddia ediliyor. Sponsorlar hariç.